elini mi vurdun? Kıtım bakın. Kıtım bakın mı bu sen? O elini vurdu. E dikkat et biraz. E dikkat et biraz. E dikkat et bakalım biraz ya. Üstümüz başımız ne böyle bunlar? Bunlar ne böyle? Ha? Uyudun uyandın mı sen? Kesurun ayakları varmış. Aha. Ama ava işte evet. <laughs> bay bay.